Microsoft Teams'te planlanmış toplantıyı başlatmak veya katılmak için o toplantıya tıklıyorum. Tıkladıktan sonra sağ üst köşede bulunan katıl düğmesine basıyorum. Daha sonra bir menü açılıyor. Bu menüde çeşitli ayarları yapabiliyorum toplantıya katılmadan önce. Bu ayarlar kamerayı açıp kapatma, arka planımı bulanıklaştırma ve mikrofonumu açıp kapatma şeklinde. Ayarları tamamladıktan sonra şimdi katıl seçeneğine basarak toplantıya giriş yapabilirim. Toplantıya girdikten sonra Teams bana ortada bir menü daha açıyor. Eğer bu menü kaybolduysa şöyle mouse'unuzu sağa sola oynattığınızda bakın otomatikman açılıyor. Burada toplantının sol tarafta kaç dakikadır devam ettiğini görebiliyoruz. Yine aynı şekilde kameramı buradan açıp kapatabiliyorum. Mikrofonumu açıp kapatabiliyorum. Kendi ekranımı paylaşabiliyorum. El kaldırabiliyorum. Sohbet kısmından toplantıya katılanlarla sohbet edebiliyorum. Ve toplantıda kimler var, kimler yok onları kontrol edebiliyorum. Aynı şekilde işim bittiğinde de kırmızı düğmeye bastığımda toplantıdan çıkabiliyorum.